Üçüncü soruda hangisinde geçen altı çizili sözcükte birden fazla ses olayı olmuştur diye sormuş bize. İlk kelimemiz oynanır. Oynanır kelimesi biliyorsunuz oyundan türüyor değil mi? Oyunamak aslında. Burada bir ünlü düşmesi olmuş ama başka bir ses olayı yok. Bu yüzden cevap Adana değil. B şıkkında güzelliği kelimesi var. Güzelliği kelimesindeki lik eki K yumuşak G'ye dönüşmüş ve ne olmuş? Ünsüz yumuşaması olmuş. Ama başka bir şey var mı? Yok. Bunu da attık. C şıkkında yanlış kelimesi var. Daha önce konuşmuştuk bununla ilgili. Aslında yanılıştır demiştik. Buradaki ı düşüyordu ve ne oluyordu? Ünlü düşmesi oluyordu ama başka bir şey var mı? Yok. Bunu da attık. D şıkkında demirciliktir. Bu sondaki dir tire dönüşmüş. Yani D T'ye dönüşmüş ve ne olmuş? Ünsüz benzeşmesi olmuş ama başka bir şey var mı? Yok. Dolayısıyla bu da olamaz. E şıkkında bittiğini kelimesi var. Bitmek fiiline dik sıfat fiil eki gelmiş ve buradaki D T'ye, K de yumuşak G'ye dönüşmüş gördüğünüz gibi. Yani hem ünsüz benzeşmesi hem de ünsüz yumuşaması görüyoruz aynı kelimede. Bu yüzden doğru cevap Edirne. Sorularımız yoruma.